İzleyicilerimiz Antalya Kemer'e gelmişseniz yörüklerin elinden yiyeceksiniz. Tortu makbule geçeceksiniz. Makbule annemi de tort yapmada birinci seçeceksiniz diyorum. Doğru mu?
Doğru.
Kaç yıldır yapıyoruz tortu?
otuz yıldır yaparım yani.
otuz yıldır yaparsın.
Evet, çok güzel olur benim torba. Herkes de beğenir yani. E, farklı olur.
Bir dur bakalım, biz daha notu vermedik ki Makbule abla. Tek geçerim deyince yiyince göreceğiz.
Yiyince, yiyince görürsün. Tabii ki.
Yani tatmadan bilemeyiz.
Tabii bilemem.
Şimdi bu tort ne demektir Makbule annem?
E, bu tortun peynirin sarı suyundan öyle kaynar. Nor olur. Nordan sonra bu, bu, bu hale gelir. Tort olur.
Peynirin sarı suyu derken keçinin peynirinin mi?
Keçinin, keçinin peynirin suyu.
Bir kere tort keçi peynirinden oluyor, doğru mu?
Evet.
Bu bir.
Hı hı, keçi peynirinden olur.
Keçi peynirinin sarı suyundan oluyor.
Hı hı.
İki. Üçüncülüğü yörüğün yapması lazım.
Üçüncü. Tabii ki canım, köylü yapamaz. Herkes yapamaz.
Bir de abi ne kadar bir özgüven patlaması var Makbule ablada. İddialı mısın? Antalya'da bu işi en iyi ben mi yaparım diyorsun.
Evet, ben yaparım.
Eyvallah. Bu şimdi peynirin sarı suyunun pıhtılaşmış hali mi?
Ee, nor olur. Nordan sonra böyle kaynayınca bu hale gelir.
Bu hale gelir.
Pembeleşir. Ee, e, durarsın.
Böyle başında duracağız bunu.
Bunu kavanoza koyarsın.
Evet.
Yiyecek olduğun zaman üç beş ay durar yani, bozulmaz.
Çıkartırsın, yersin.
Çıkartırsın, yersin.
Tort.
Tort.
Eyvallah. Evet Makbule anne değerli dostlar, yörük tortu böyle oluyor, orijinal oluyor, doğal oluyor. Makbule annenin bir de eşi var değerli dostlar. Onun dünyada zaten eşi benzeri yok. O da çobanlıkta iddialı. Diyor ki Türkiye'nin Antalya bölgesinin yörüklerin bir numaralı çobanı benim diyor. O zaman şöyle şu taraftan doğru Ali abi seni de bir alalım. Ali abi de Makbule annem tortla besliyor, doğru mu? E, eşi, e...
Tortla, peynirle kendim, kendi yaparım.
Bak bak nasıl mutlu oldu.
Norumu, tortumu hepsini kendim yaparım.
Gel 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 Ala. Gel. Aşk var mı?
Buyur. Var tabii ki. <laughs> Olmasa olur mu?
Buyur. Öyle mi?
Evet.
Kim kime aşık oldu Ali abi?
Vallahi ben
Bu bana aşık oldu. on sene bekledi. Ben keçisi var ya, oğlum gelmem istedim ama o da illa bekleyince tabii ki evlendik. on sene bekledi, on iki on üç sene.
Bir dakika dur ya. Konuyu atladım abi, şimdi benim beynim yandı. on sene Ali abi mi seni bekledi?
Evet.
Niye?
Ben evlenmek istemiyorum, keçisi var, rezil olurum falan dedim. O da ben seni rezil etmem dedi. Satacağım keçileri dedi.
Keçisi vardı ya.
Evet.
Çoban diye hor gördün ha.
Ya hor gördüm tabii ki.
Küçük gördün.
Benim de keçim var. Önce rezil oldum keçiden, onun için.
İyi de keçinin günahını Ali abiye niye çektiriyorsun ya?
E, ne yapayım, sat, keçileri satacağım dedi bana, sonra satmadı.
Vay anasını! Bizimkisi bir aşk hikayesi. Doğru mu? Siyah beyaz film gibi biraz. Ali abi keçiyi satacağım demişsin, satmamışsın.
ya şimdi kızı seviyorum.
Evet.
Kız da ben sana gelmeyeceğim, geçim var diye ben zaten önce çobanın.
Evet.
Ee, sene de geldiğimde geçi götürecek olduktan sonra ne gereği var dedi. E, satmayacaksın desem bu gelmeyecek. E, orada tabii bir yalan attık.
Yalancı.
Ya, ya kızı, kızı almak için atayım ama ne yapacaksın?
Yalancısın sen yalancı diye şarkı var ya. Ha, hayır yolunda yalan söyledi.
E, tabii tabii.
Eyvallah.
E, aynen aldık, evlendik işte aşağı yukarı otuz sene oldu.
Aldın sonra. Yörük eşi olmak nasıl bir duygu Makbule anne?
Aynı bilen işte.
Daha güzel bir şey bence.
He?
Bence daha güzel bir şey. Temiz havalarda.
Doğru, aynı şey senin için de geçerli. Sana da sormuş olduk.
Ee, benim için yörükçülük gerçekten
Yani yörük doğdum, yörük büyüdüm, yörük doğdum, yörük olmak istiyorum mu diyorsun abi?
aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen. Abi ben vazgeçmem bu işleri. Ölesiye kadar. Yani trilyonlarla param da olsa bu yörükçülüğü ben vazgeçmem. Dağlara çıkmadığı zaman ben hasta olurum zaten ya. Ben biterim yani.
Buradan ta Tahtalı Yaylası'na falan çıkıyormuş.
He, yayan, yayan. Her taraf hayvanlarla yazın buradan Tahtalı'nın üstünde be, bele yaylamız diye bir abi yorulmaz yörükler ya.
Hayvanlarla. Ali abi yorulmuyor mu ya?
Yukarı gittik sıra zaten sevinciyle yörükler daha da gencelir. Hani yazın buradan yayla zamanı oldu mu gerçekten bak yukarı yukarı aldık sıra yörükler gencelir.
Allah Allah.
Gerçekten öyledir bak.
Ya adamın yörükler yukarı gittikçe diyor, gencelir diyor, gözünün içi parlıyor abi.
Vallahi gencelir. He. Aynen, aynen.
Senin durumun ne oluyor?
Ben de o gidiyor da ben de gidiyorum işte. <laughs> Gidiyorum o gidiyor diye. <laughs> Onu arkadaş, onu yeme.
Ama böyle adamla gidilir be. Bu adamla, bu adamla ölümüne gidilir be Makbule anne.
Gidiyorum rezil etme, işkesin ya. Her yapacağım hiçbir şeyimi yapmaz yani, yoksuzluk görmedim yani, her şeyimi alır. Yani her şeyimiz vardır yani.
En son ne zaman aşkım dedi sana?
Her zaman der, hiçbir şey demez bana.
Ben hiç duymadım.
Her zaman için ya.
Makbule Hanım der, gülüm der, Makbule Hanım der, öyle hiçbir şey
He?
Ben ismini söylemem bunu kolay kolay.
demez.
Her zaman Makbule Hanım derim.
Öyle mi dersin?
Ee, şehirde biri büyüyen gayet son al gel der ama bizde o yazmaz.
Makbule Hanım diyorsun da o da resmi bir şey abi.
Tabii, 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 tabii.
Aşkım maşkım diye bir şey söylemiyorum.
Ya her zaman aşkımız abi.
Ne diyorsun ya?
E, tabii.
Vallahi mi?
Ölesiye kadar Allah'ın izniyle uzun, uzun ömürler verdiktire.
Öldükten sonra? Öldükten sonra?
Öldükten sonra ne diyelim abi? Diyecek bir şeyimiz yok. Allah'ın bir şeyi o.
Eyvallah. Allah Allah sizin ömrünüzü artırsın, rızkınızı artırsın.
He. Amin, amin, amin.
Pişiyor, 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 pişiyor.
Abla tok ne oldu? Adamı tok tutuyor mu bu?
Tok tutar, çok tok tutar.
Acıktırmaz.
Acık.
He? Acıktırmaz değil mi?
Acıktırmaz adamı. Şimdi
Protein değeri yüksek.
Yüksek tabii ki.
akşama kadar dağda gez, sabah bundan bir kahvaltı yap, akşama kadar hiç açlık bir kere hissetmezsin.
Eyvallah. Birazdan yiyeceğiz değerli dostlarımız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Az sonra da Yörük Ali abiye bizde kelek diyorlar. Sizde ne diyorlar?
Çan.
Çan diyorlar. Çanları soracağım. Çeşit çeşit çanı var. O çanlar ne anlama geliyor?
Aynen, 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 aynen.
Ne işe yarıyor? Onları soracağız. Sonra da keçileri görecek miyiz abi? Keçiler nerede?
Göreceğiz, geçilerimiz de orada.
Keçiler burada.
Evet.
Aldık mıyız? Bitti mi? Şu anda bitti mi? Bu şekil mi yenecek?
Evet.
Bekir'im al çocuk.
O zaman adama bir ikram et bakayım eşine.
O da yer, yer zaman çatal yok.
Ya ikram et adama, bırak çatalı, kaşığına ver ya. Değerli dostlar, şu anda tarihi an, otuz yıllık bir evlilik. Keçileri satacağım deyip Makbule annemi kandırmış. Makbule anneyi aldıktan sonra bir durgu. Makbule anneyi aldıktan sonra da keçileri de satmamış. Ya bu deveyi bu keçileri güdeceksin ya da demiş Antalya Kemer diyarından gideceksin demiş.
Aynen, aynen. Aynen.
Annem de demiş ki keçiden vazgeçerim ama cesur yürekli Alim, fidan boylu Alim, esmer güzeli Alim, senden asla vazgeçmem demiş. Onlar ikisi bir aşk hikayesi. Şimdi kendi eliyle yaptığı torgu Ali abiye damağını yakarak yedirecek. Yedir bakayım.
Aynen.
Güzel mi?
Teşekkür, çok güzel. Bir de hanımın elinden yiyiş daha güzel oluyor.
Eyvallah. Bak afiyet olsun yeter diyoruz. Şimdi efendim çamların yanına gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.